19 Mayıs 1919 Kurtuluş Mücadelemizin başladığı ve büyük meşalenin yakıldığı gündür. Aynı zamanda Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bütün ümidim gençliktedir diyen Atatürk'ün bizlere bıraktığı bu özel günü yaşatmak için evlerimizden hazırladığımız Atatürk'ün Sözleri adlı sunumumuz sizlerle.
Bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir.
Ben Türk gençliğinin spor yaparak güçlü olmasını isterim.
Her insan spor yapmalı erken yaşta. Yoksa sonu ya yatak ya da toprak olur.
Ata en çok ve en iyi binen yalnız Türk erkekleri değildir. Türk kadınları da bu işi bilir.
Cumhuriyet, fikren, ilmen ve bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli muhafızlar ister.
Spor, yalnız beden kabiliyetinin bir ürünü sayılmaz, idrak ve ahlak da bu işe yardım eder.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur. Türk gençliği sağlıklı yetişip spor yaparsa ulusumuzun geleceği güvence altındadır.
Henüz yürümeye başlayan köy çocuklarını bile harman yerlerinde güreşirlerken görürsünüz.
Türk milleti anadan doğma sportmendir.